Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan seksen bir ile genelge gönderildi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı seksen bir ile genelge gönderdi. Buna göre yurt içinde ve dış temsilciliklerde kutlanacak bir açıklama yapıldı. Kutlama programlarının öğretmenlerin bu benim günüm diyerek gönülden sahipleneceği ve gönüllü katılacağı, aynı zamanda toplumun öğretmenin güçlü şahsiyetini ve adanmışlığını idrak edeceği etkinlikler olmasına özen gösterdi. Öğretmenler Günü Bakanlığın koordinesinde yürütülecek. Öğretmenlerin ve öğretmenlik mesleğinin toplumda algısının daha da yükseltilmesine katkı sağlanacaktır dedi. Genelgede koronavirüs ile mücadele kapsamında tedbir alınması gerektiği de vurgulandı. Buna göre etkinliklerde koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında temizlik, maske ve sosyal mesafe kurallarına azami ölçüde dikkat edilecek. Öğretmenler Günü tören ve etkinlik programlarının hazırlanması ve uygulanması için il, ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri, okul müdürlükleri ve dış temsilciliklerde kutlama kuralları oluşturulacak. Ülke genelinde genel hayatı etkileyen salgın hastalık, doğal afet, elverişsiz hava koşulları gibi nedenlerle yüz yüze eğitime gerçekleşmesi planlanan etkinliklerin yapılmaması durumunda söz konusu etkinlikler il ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından elektronik iletişim etkinlikleri tarafından uygulanarak yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı seksen bir ile gönderdiği genelge bu şekilde. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.